Mozambik'te yakalanan isyancı lider ülkede devam eden çatışmaların arkasındaki radikal örgütün amacını itiraf etti.
Mozambik'te yakalanan Juma Saide Mussa isimli isyancı lider, ülkede devam eden çatışmaların arkasındaki radikal örgütün amacını itiraf ederek, "Bir yıldan fazla bir süre önce Pangane köyünde yakalandım. Savaşçıların temel amacı, ülkede dini yönetimi sağlamak ve küresel bir dini yönetim oluşturmaya yardımcı olmaktır," dedi. Yaklaşık 2 yıl önce isyancılar tarafından kaçırılan Musa yakalanmadan önce liderlik pozisyonuna kadar yükseldi. Musa'yı önceden tanıyan kaynaklar, onun radikal örgütlerle bağlantılı olmadığını ve köyünde denizci olarak çalıştığını söyledi. 2017'den itibaren El-Kaide bağlantılı aşırılık yanlısı El-Şebab militanları Cabo Delgado'ya ciddi hasarlar verdi. Militanlar Hristiyanların sıklıkla kaçırıldığı, kaçmaya zorlandığı veya öldürüldüğü bir bölge olan Cabo Delgado'nun başkenti Palma'ya düzenledikleri saldırılarda onlarca kişiyi katletti. Saldırıların ardından açıklama yapan IŞİD, Hristiyanların hayatını kaybetmesine neden olan militanlarına övgüde bulundu. Tüm inanlılara İsa Mesih'in sevgisinin Hristiyanlara zulmedenleri karanlıktan aydınlığa çıkarması ve ülkeye barışın egemen olması için dua etme çağrısında bulunuldu.